Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Umarım sesim yankı yapmıyordur arkadaşlar. Şu an videoyu zor çekiyorum çünkü oteldeyim. E, iki gündür niye video gelmiyor diye sorarsanız izindeyim arkadaşlar. E, kusura bakmayın, o yüzden, o yüzden video gelmiyor iki gündür. Ya da işte üç gündür. E, çünkü otelde izin yapıyorum ve eğleniyoruz en azından, böyle akşama kadar eğlendiğimiz için sonra video da çekemiyorum ya da işte çekeceğim daha çok güzel vloglar falan çekeceğiz inşallah ama daha sekiz gün falan kalacağız burada, yani sabredin biraz, çok güzel videolar gelecek inşallah. Ee, arkadaşlar bugün Leonlu hesap çekilişini açıklıyorum. Ee, kim kazandığını daha söylemeyeceğim. Daha hatta bilmiyorum. Çünkü şurada gördüğünüz gibi dört tane yorum var. Ve bu dört yorumdan birini seçeceğim. Nasıl seçeceğim diye sorarsanız gözümü kapatacağım ve yapacağım ve üstüne bastığım kişiye hesabı vereceğim. Bu arada arkadaşlar cidden gözümü kapatacağım. Şimdi facecam falan yok ama gözümü kapatacağım. Sonra şöyle yapacağım arkadaşlar. Ee, bir şekilde yapacağım. Sonra da hesabı e, hesabı açıklayacağım. Yani hesap çekilişini. E, kazanan kişi de bana ulaşsın yani. Discord en iyisi olur. Discord'dan ona hesap, ona hesabı vereceğim arkadaşlar. Ee, tamam arkadaşlar, e, video devam ediyor. E, şimdi hemen arkadaşlar e, hesabı açıklayacağım. Bakın şu an gözüm kapalı. Görmüyorsunuz ama benim gözüm cidden kapalı. Şimdi açtım geri ama şimdi kapatacağım ve sonra da hesabı açıklayacağım arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Ee, bu arada arkadaşlar çekiliş yaparsam siz de mutlaka katılın. Ee, kazanma şansınız çok yüksek. Gördüğünüz gibi sadece dört kişi katılmış mesela. Brawl Pass çekilişinde çok kişi katıldı ama kazanma şansınız çok yüksek. O yüzden katılın çekilişlere yani. üç, iki, bir. Gözümü kapattım. Şöyle yaptım. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Lan arkadaşlar. Kim kazandı? Arkadaşlar kim kazandı? Bir bekleyin arkadaşlar. Bir bekleyin kısa.
Ve arkadaşlar şartları ben sizlere söyleyeyim.
It's been twelve days, I think I'm thinking straight.
Bakın arkadaşlar şartlar.
Hadi bakalım arkadaşlar.
All day, all night.
Arkadaşlar birini vermemiştim ama yine de e, Brawl sıfır bir yani Bahar Keskinci olduğu için e, Bahar Keskinci kanka işte yani ismin, gerçek ismin Mert galiba.
It's been twelve days, I think I'm thinking straight.
E, çekilişi sen kazandın, hayırlı olsun. Zaten çok sık bir takipçim yani videolarımın çoğunu izliyordur ya da işte yayınlarıma da geliyor mu bilmiyorum işte ama güzel bir, çok güzel bir takipçim, onu kendisine de seviyorum bayağı. E, kanka sen bana ulaş, Discord'un varsa e, Discord'dan e, ulaş bana. E, Discord ismini yazarak e, son videoma ya da işte bu videoya, yani bu videoya işte e, sana ulaşayım ve hesabı vereyim kanka. E, hayırlı olsun. Sadece dört kişi e, katıldı, yani yüzde yirmi beş çıkma ihtimali vardı, yani yüksekti. Sen kazandın kanka. Umarım sesim yankı yapmıyordur. Arkadaşlar Bahar Keskinci e, kazancı yani Mert işte. Yani bana ulaş kanka dediğim gibi. Evet arkadaşlar videomuz kısa videomu bilmiyorum ama buydu işte. Leon'da hesap çekilişini açıkladım. Ee, kazanan Brawl sıfır bir şu an işte ismi Brawl sıfır bir. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. dört yüz abone olduğunda yavaş yavaş ilerleyelim. İnşallah yakında da, yani yakında dediğim böyle iki ay sonra falan, iki üç ay sonra belki dört yüz aboneye yaklaşırız. Abone olun, like atmayı unutmayın ve bay bay arkadaşlar.